O nasıl kapı çal... Ay canlar tatlılar. Sizin de şey olsun dur. Ee, şey yapayım size. Sizin... Heh, şey Mecnun, şey bozuk var mı ya? Bende hep iki yüzlükler. Nereye gidiyorsun? Erdal'ın oraya git. Orada bayramlaşacağız herkesle. Dur size şey yapayım. Şeker şey yapayım. Al bakalım. Al birer tane daha al. Al, al. Hadi bakalım.
Bayramınız mübarek olsun.
Ay sizin de dur. Alın bakalım.
Oo, bu da mı şeker ya?
Bari çikolata olsaydı. Hem de ucuz cam şekerlerden. Bayramınız mübarek olsun.
Şimdi bizim mahallede bu kadar çocuk var mıydı ya? Alın bakalım. Sizin de mübarek olsun. Al al bir daha al. Al.
Hadi Nurten siz de acele edin. Hadi. Bana bak. Sakın bana bir oyun oynamaya kalkma. Bu dükkandaki her şey sayılı ona göre.
Aşk olsun ya. Ben öyle bir insan mıyım?
Ben bu lafı bir yerden hatırlıyorum. Birisi söylüyordu bunu. Kim söylüyordu? Neyse. Biz dönene kadar dükkan sana emanet ona göre.
Ya tamam güzel abicim ya. Gözün arkada kalmasın. Güle güle git gel. Rahat ol.
İyi. Hadi bakalım. Yüz yaşına gelmiş hala abim diyor bana ya.
Şşt. Gel ulan gel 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 gel. Gel çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Gel. Öp amcanın elini. Öp öp öp. Öp. Aferin. İyi bayramlar amcası.
İyi bayramlar.
Ee?
Neyse.
Para vermeyecek mi?
Ne parası ya?
Ya bayramdır çocuklara para verilmez mi? Sevindirilmez mi çocuklar? Para ver çocuğa.
Ne çocuğu Allah aşkına ya? Kazık kadar adam olmuş bu. Evlendirsen evlenecek. Çocuk mu bu?
Öyle deme amcası. O daha bir lokma çocuk garibim. O ne bilir evlenmeyi.
Lokmaya bak lokmaya. Nasıl bakıyor? Ne lokmaymış ya? İzmir lokması. İyi. Al hadi. Al çekil.
Bu ne bu ne?
Ne?
Gördüm gördüm de senin kadar pintisini görmedim. İnsan bir cam şeker neye uzatır çocuğa? Verdiğin şekere bak.
Ne varmış? O da şeker, bu da şeker. Ne olur? Allah Allah ya.
Hı.
Biz çocukken az yemedik bunlardan.
Hı?